Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi Dümenci Ali sahalara geri döndü. <laughs> Katliam evinde yine bir gece diye bir video atmış. Her zamanki gibi ama bu sefer tabii nostalji kuşağı gibi peruk ve maskeyi de kullanmaya başlamış. Maske zaten simsiyah ya. Ama lavuğun gözleri cam gibi parlıyor. Belli oluyor zaten. Zaten o videoda şöyle de bir şey var. En az on kere kamera kaydını kesiyor bu. En az on kere kesiyor. Ya gerçekten tam bir kepazelik. O kamera kaydını neden kesersin? Oradaki dümeni hemen tak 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 ayarlamak için. İkincisi, adam cinle muhabbet ediyor ya. E oğlum E V P'ye, C V P'ye gerek yokmuş ki. Ne gerek var? Adam oturmuş bağdaş kuruyor. E cinle muhabbet ediyor. Cin de böğürüyor anasını satayım. Böğürerek konuşuyor. Bu nasıl bir şeydir? E şimdi E V P'ye inanıyorlar ya bunların takipçileri. E ne gerek var oğlum, al işte adam konuşuyor. Al sana E V P. Ya al sana E V P. Tam bir kepazelik. Cinle konuşuyor adam ya. Ve şöyle bir şey var. Çemberden çıkamıyor korkusuna. O da tuz. İşte tuz değil falan diyor ama bazı yorumlara da cevap veriyor tuz değil diyor ama alakası yok, tuz. Yüzde bir milyon tuz. Benim kullandığım billur tuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Korkudan çemberden çıkamıyor bu amcam. Büzük yemiyor. Koymuş yere büzüğü, yemiyor. Sözde. Ama ne hikmetse <clears throat> çatı katına çıkıyor ve bir anda cinin dibine kadar giriyor. Ulan aşağıda korkuyordun da. Yukarıda ne değişti? He, yukarıda Müslüman cinlere geldi. Ya bu kadar ahmaklık olmaz ya. Oğlum iyice günaha giriyorsunuz. E hani video çekmeyecektin öyle diyordun. Yok Ramazan dolayısıyla arkadaşlar şu bu. E şimdi eviriyorsun çeviriyorsun kıvırıyorsun anasını satayım ya. Resmen kıvırıyorsun. E hani çekmiyordun? Hani çekmeyecektin? Ne değişti? E çünkü param bitti. E para bitince de haliyle ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Video çekmek gerekiyor ki para gelsin. Ya tam bir kepazelik ya. Hele hatırlarsanız bunun bir E V P kaydını ben sizlere söylemiştim. Bir videosunda. Cin buna diyordu ki işte nasıl görüşelim diyordu. Hatırlarsanız cin buna E V P'den nasıl görüşelim diyordu. Bu videoda da cin E V P'den üstüne atlayayım diyor. Adamlar mercimeği fırına vermiş. Büzük gitti Ali büzük. <laughs> Adam mercimeği fırına vermiş. Cin nasıl atlayayım seviyesine gelmiş. Yani böyle bir şey. Ya yemin ediyorum var ya, gül gül öldüm arkadaşlar ya, Kur'an çarpsın. Nasıl görüşelim? Belli bir süre sonra demek ki mercimeği fırına vermişler. Artık Cin E V P'den üstüne atlayayım diyor ya. Vallahi billahi ya. Ama yazık gerçekten. Ha ama bazı yorumlar güzel. İnanmayan insanlar mesela çok güzel. Gerçekten. Mesela bir tanesi yazmış. Bu kadar da yalan dolan olur mu? Olurmuş. Cinle konuşuyor. Bir de döveydin. Aynen. Değil mi? Yani bir de döveydin. Gerçekten öyle ya. Oğlum manyak mısınız nesiniz ya? Kafayı mı yediniz ya? Adam karşılıklı cinle muhabbet ediyor ve bunu ve bunu kameraya çekiyor ya. Hiç mi kafanız almıyor oğlum? Bu kadar manyak olmayız. Ya bu kadar manyak olmayın ya. Vallahi olmayın. Müzik gitti ama cin seslendi. Bir tanesi de yazmış ve hepsi bir fotomontaj. Kılık değiştirmiş oyuncular. Tim Morozov bile bu kadar ileri gitmiyor. Hepsi yalan. Adam ileri gitse de zaten adam söylüyor. Kabul ediyor yani. Kurgu diyor yani. Videolarda belirtiyor. Deşifre oldun Ali. <laughs> Deşifre oldun Ali. Boş videolarla uğraşma. İnandırıcı gelmiyor videolarım. Güzel, keşke şu insanlar benim kanalı keşfetseler. Bir de bunları şikayet etseler ne güzel olur. Yemin ediyorum ne güzel olur ya. Ya gerçekten kepazelik ya. Mesela paylaştığı bir şeyi okuyayım size de. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu aralar sizleri üzdüğüm özür dilerim. Rahatsız olduğum için bir türlü kendimi toparlayıp çekime gidemiyorum. E oğlum hani Ramazan diyordun. Yani sıkıntılarım vardı, şu vardı, bu vardı. E şimdi bir türlü kendimi toparlayıp çekime gidemiyorum. O yüzden sizlere en iyi sahnelerden oluşan paranormal mi videolarının bir derlemesini yaptım. Umarım beğenirsiniz işte. Bak. Ne diyor? Çekime gidemiyorum diyor. Şu var bu var diyor. Ve aslında bir paylaşımında diyor ki <clears throat> Ramazan dolayısıyla işte sıkıntılarım var arkadaşlar, gidemeyeceğim. E, e nasıl oluyor da şimdi gittin? Hele bir tanesi abi helal be sana. Türkçe bile öğretmişsin. Helal, devam devam. Ali'nin de verdiği cevap. Ben öğretmedim. Cinler her dili bilir. Bunu bilmiyor musun? Böyle videoları izliyorsun. Cinler hakkında her bilgiyi araştır. Yoksa saçmalarsın abicim. Heh. Cinler her dili bilir. Bak bunu doğru söyledin. Ben sana onu açıklayayım. Cinler şöyle her dili bilir. Eğer ki sana musallat olacaksa, eğer ki sana seslenecekse senin beynini bir girer. Beynine girdikten sonra, ama beynini, büzüğüne demiyorum. Beynine bir girer. Senin beynini, senin dilini bir algılar ve sadece senin kulağına fısıldar. Sana konuşur. Başka hiçbir şey, hiç kimseye değil. Kameraya, ona, buna, şuna falan filan hikaye. Yalan arkadaşlar, inanmayın. Vallahi yalan. Kesinlikle yalan dolan ya. Cin girer, evet. O insanın beynini tarar, dilini algılar. Ondan sonra onun kulağına fısıldar. Bunun yanındaki hiçbir insan da Duyamaz. Hiç kimse duyamaz. <clears throat> Bazı yorumlara da bakıyorum. Gerçekten bak bir tanesi yazmış mesela. Ben senin bütün videolarını baştan sona kadar izliyorum. Ama abi yemin ediyorum bu çok korkunç. Allah tüm Müslüman kardeşlerimi şeytanın şerrinden korusun, amin. Lan manyak mısın ya? Dakika on bir elli beş ifşacı kanal bunu da açıklasın. Ne varmış o dakikada? Pek aklımda değil o dakika. Evet, şimdi birkaç yorumu çünkü ee, almıştım. Abi emeğine sağlık. Lütfen bir dahaki sefere tuzları ayağınla böyle yapmayıp elinde toplar mısın? Çok günah. Ayağımla yapmam lazım kardeşim. Ayrıca tuz değil. Tuz ulan o. Neyi? Tuz işte. Tuz. Kimi kekliyorsun? <clears throat> Tuz ya, bildiğiniz tuz anasını satayım. Tuzu insanlara resmen tuz değil diye yediriyor. En iyi hüddamlar, hocalar, cinler bir vücut şeklinde göremezken sen nasıl görüyorsun? Biraz gerçekçi olun ya. Vallahi güzel yorumlar, güzel şeyler. Hani inşallah benim kanalı da <clears throat> şey yaparlar, keşfederler ve bizle beraber olup bunların videolarını şikayet ederler. Gerçekten güzel bir şey. Ya ben gerçekten yani hayret ediyorum. Adam çarşaf peruğa yine geldi. Oğlum bu çarşaf peruk olayların zaten ortaya çıktı. Rezil oldun, kepaze oldun ya. Ve cin hırlıyor, köpek gibi hırlıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Yani başka bir şey de yapmıyor. Hır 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 ses çıkartıyor anasını satayım. Bir de konuşuyor. Türkçe de konuşuyor. Ne güzel. Almanya'da Türk cin. <laughs> Yemin ediyorum ya, bir yorum daha vardı, onu bulamadım ya. Onu da okuyacaktım ben sizlere de. O soytarı da bana gönderme yapmış ama bir türlü e, bulamadım onu arkadaşlar. Bir bulabilseydim güzel olacaktı. Ya gerçekten kepazelik ya. İnanmayın kardeşim. Bunlara gerçekten inanmayın. Bakayım bu mu? Yok, bu da değil. Neyse onu bir dahaki videoda inşallah bulursam sizlere de okurum arkadaşlar. Sözde bize, bana daha doğrusu laf atmış. Bizlere laf söylemiş. Söylediği laf da şu. Ben size onu kısaca özetleyeyim. Bizler hala inanmıyormuşuz. İnkar ediyormuşuz. İşte cinlerin varlığına, Kur'an-ı Kerim'i inkar ediyormuşuz, inanmıyormuşuz. Şunu yapıyor lan oğlum, hangi videomuzda, hangi videomda ben hiçbir videomda cine inanmıyorum demedim. Ve iki buçuk yıldır bu işi yapıyorum. Bugüne kadar bir tane takipçi gördüm. O da ateistti. Hiçbir şeye inanmıyordu. Ben bir tek yorumlarda o vatandaşı gördüm.
Onun dışında sizlerin hiçbirisinden biz cinlere inanmıyoruz, şuna inanmıyoruz, buna inanmıyoruz diye bir şey duymadım. Gerçekten çünkü duymadım. Ben de hiçbir zaman hiçbir videomda söylemiyorum. Oğlum E V P'den üstüne atlıyor lan cin. E V P'ye gerek yok ki, adamla zaten karşılıklı muhabbet ediyorsun. Karşılıklı konuşuyorsun. Video kayıtlarını kesiyorsun. Efektlerle işte After Effects programlarıyla cartla curtla yok ediyorsun, kaybediyorsun. Ondan sonra çatı katına çıkıyorsun. Çatı katında mal gibi, çatı katında aşk gibi anasını satayım. Kafa sallıyor girişinde. E bir cesaret. Aşağıda korkuyordun çember içinde. Ondan sonra bir cesaret. Niye aşağıda Müslüman cinlerin yok muydu senin? Vardı. E, aşağıda korkuyordun da yukarı çıkınca nasıl dibine kadar gittin? Nasıl oluyor da konuştun? Nasıl oluyor da şey yapıyorsun? Ve bir de üstüne geliyor. Orada da kaydı kesiyor. Lan bunlar anlaşılmayacak şeyler değil. Şu videoda en az on kere kaydı kesiyor adam. Belki daha fazla ama on, onun aşağısında yok. Yok. Bu gerçekten öyle bir cin görecek. Bırakın kamerayı falan, müzik pırçık pırçık eder eder. Bırakın bu işleri ya. Manyak mısınız nesiniz anasını satayım ya. Lan yemeyin artık şu yalanları, şu dolanları yemeyin. Kandırılıyorsunuz. Enayi yerine konuluyorsunuz ya. Salak yerine konuluyorsunuz. Ha, her aksiyon like atmak bir saniye, abone olun arkadaşlar. Şunu yapın, bunu yapın arkadaşlar. Hep standart değişmez. Kesinlikle değişmez. Kardeşim artık gözünüzü gerçekten açın. Kandırılıyorsunuz. Enayi yerine konuluyorsunuz ve kandırıldığınız şey maalesef hafif bir şey değil. Kandırıldığınız şey hafif bir şey değil. Ve bu adamlara çanak tutmayın ya. Yine siyahları giydirmiş. Kafada o bit. La oğlum o peruk ne lan o? Lan getir de bir ara ben kuru temizlemeye ver de ben ücretini karşılarım ya. Büzük Ali. Kepazelik lan. Leş gibi olmuş anasını satayım. Leş gibi. Ha ama buna sorsan şöyle der. Dördüncü boyuttan geliyor. O kadar yollardan geçiyor tozlu buzlu. Anca işte. Çünkü şampuan yok ya. Bir tanesine tesbih hediye eder. Bakalım buna bir gün bir tane mezarlıkta bebek <laughs> hediye etmişlerdi. Habire hediye ediyorlar işte. Gerçekten kepazelik. Ha, ama gerçekten dediğim gibi güzel bir şey. Yorumları okuyorum. Güzel eleştiri yorumları var. İnşallah bizi keşfederler. İnşallah daha da büyür. Artık bunlara bir son nokta koyarız. Çünkü ne kadar fazla şikayet o kadar bizler için de çok iyi. Bizler için de on numara. Onlar için de sıkıntı çünkü. YouTube'da arkadaşlar ne kadar fazla şikayet ederseniz O kadar daha çok şey yapıyorlar, dikkate alıyorlar, daha öncelik tanıyorlar ve gerçekten bakıyorlar. Onun için her zaman söylüyorum, şikayet edin kardeşim. Hiç üşenmeyin, şikayet edin. Adam resmen salak yerine koyuyor ya. Bir önceki videosunda halı ayağa kalkma sahnesinde geri çekim yapmış. Ya bunlar hep işte dümen, oyun. Ve şunu da anlamıyorum. Hani oğlum dört K kameran vardı, şu vardı, bu vardı. Nasıl bir dört K kameraymış ya? Görüntü habire puslanıyor, kuslanıyor, fuslanıyor. Nasıl bir kamera lan bu? Böyle bir rezillik var mı? Yok. Çatı katında Büzük Ali ile Cin Ali'nin aşkı. Video başında bunu yapabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonuna kadar dediğim gibi durmak yok. Devam bu dümencilere karşı. Sonuna kadar mücadelemizi edeceğiz. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi şikayet edin. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah.